Merhaba arkadaşlar, kimyasal tepkimelerde enerji konumuzun tepkime ısılarını vermiştik. Birkaç çeşidini vermiştik. Entalpi çeşitleri. Şimdi onlarla ilgili soru çözümü yapacağız. Evet, birinci sorumuzla başlayalım. Aşağıda verilen tepkimelerden hangisinin tepkime ısısı yanlış verilmiştir diye soruyor. Evet, birincisi oluşum. Oluşum demek elementlerinden oluşacaktı. Evet, elementlerinden oluşmuş mu? O zaman bir doğrudur. İki nötrleşme. Asit ve baz arayacağım. Şu asit, şu da baz olduğuna göre iki de nedir? Doğrudur. Üç çözünme, ya katının çözünmesi ya da gazın suda çözünmesi. Katı veya sıvının suda çözünmesi ile gazın suda çözünmesi. Katıyı suda çözmüş mü? Bu da doğrudur. Oluşum ısısı demiş. Oluşum demek ne demekti? Elementlerinden oluşacaktı. Peki bu element mi? Değil. O zaman benim yanlış cevabım dörttür deriz. Aşağıdaki değişimlerin hangisinde delta H'ın enerji değişiminin adı yanlış verilmiştir? Evet, süblimleşme nereden nereye geçiş olacaktı? Katıdan gaza, o zaman bir doğru. Buharlaşma sıvıdan gaza, iki de nedir? Doğrudur. İyonlaşma demek ne demekti? Elektron koparmak. Peki bu elektron ne tarafa yazmış? Girene ve sıfırken ne olmuş? Eksi, yani almış. O zaman bu ifadem nedir? Yanlıştır deriz. Katıyı suda çözünmesi. Evet, katıyı suda çözmüşüm zaten. Doğrudur. Ve gazdan katı yani kırağılaşmadır. Doğrudur deriz. Yanlışı soruyordu. Sadece iki yanlış, şey üç yanlıştır deriz. Geldik üçüncü sorumuza. Yukarıda verilen tepkimelerde açığa çıkan ısı molar oluşum ısısıdır. Peki hangilerinde açığa çıkan ısı molar oluşum ısısına eşitmiş? Ona bir bakalım. Molar oluşum demek ne demekti bir de? bir mol olacaktı. Oluşum demek de ne demekti? Elementlerinden oluşacaktı. Bu ifadeyi unutmayacağız. O zaman karbondioksit, karbon ve oksijen elementlerinden oluşmuş, tamam. Peki bir mol müdür? Evet. O zaman bir alınabiliyor. iki. Karbon monoksit demek ne demek? Birleşik. Oluşum yapamaz zaten. iki olmaz. üç. Yanmış mıyım? C H dördü. C H dördün bu molar yanmasıdır. Molar oluşumu değildir. Bunu da alamıyoruz. Evet. Hidrojen element, iyot da element. Oluşum mu? Oluşum. Ancak bana hangisi soruluyordu? Molar, yani bir mol oluşan. Peki bu kaç mol oluşmuş? iki. O zaman bunu da alamıyoruz. Sadece birdir. Dördüncü sorumuz tepkimeleri için yargılardan hangileri doğrudur diye soruluyor. Bir bakalım. Birinci tepkime endotermik, ikinci tepkime egzotermiktir. Neler söylemişiz bir bakalım. Birinci öncül N O ikinin oluşum ısısı eksi elli yedidir demişiz. N O ikinin oluşum. N O iki oluşum mudur? Değildir. Bu N O'nun yanmasıdır. N O iki elementlerinden oluşmuyor. O zaman bir nedir? Yanlıştır. N O'nun molar oluşum ısısı doksan virgül yirmi beştir. N O nerede? Birincide. Evet, elementlerinden mi oluşmuş? Oluşuma girer. Peki molar demek ne demekti? bir moldü. Peki bu kaç? iki. O zaman iki mole karşılık yüz seksen virgül elli diyelim kilojül ısım varsa benden istediği bir mole nedir? O zaman buradan da doksan virgül yirmi beş ısım nedir arkadaşlar? Doğrudur deriz. iki doğru. üç. N O ikinin enerji kapsamı N O'dan fazladır demişiz. Nerede o? Şurada. Burada N O yüksek sıcaklıkta kararlı. Burada düşük sıcaklıkta kararlı. N O iki enerji kapsamı N O'dan fazla değildir arkadaşlar. Bu da nedir? Yanlıştır deriz. Geldik bir diğerine. Evet, bana entalpiyi vermiş mi arasındaki fark kimdi bu? Entalpiydi. Entalpiyi ne kadar vermiş? on iki. O zaman tepkimemizi bir yazarsak. H iki artı I iki iki tane H I. Peki bu duruma baktığımız zaman kaç mol oluşmuş oluyor bu? iki mol. Yani ben iki moldeki entalpiyi bana ne olarak vermiş şurada? on iki olarak vermiş. Peki bana soruda sorduğu ne? Molar. Molar demek ne demek? bir mol. O zaman bir molüm için entalpi değişimim ne olur? Oluşum entalpisi altı kilokalori olmuş olur. Geldik altıncı sorumuza. Standart koşullarda gerçekleştirilen vermiş üç tane ifade. Hangilerinin standart tepkime entalpisi oluşan ürünün standart molar oluşum entalpisine eşittir diye sormuş. Molar oluşum entalpisi. Önce benim oluşum entalpisi hangileridir ona bakmam lazım. Şu element ama şu element değil. O zaman biri hiç bakmama gerek yok. Zaten oluşum değil. iki element element kurtarır. üç element element kurtarır. iki ile üç oluyor oluşum entalpisi olarak. Ancak molar oluşumu evet birer moldür. Bu da tamam. Şimdi iki ile üçü bulduk. Molar oluşum entalpisidir. Peki ürünün standart molar oluşum entalpisine eşittir demek ne demek? Biz delta H eşittir ürün eksi giren aldığımız zaman bana diyor ki entalpi ürüne eşit olsun. Yani girenler olmayacak. E, giren olam, olmaması demek ne demek? Girenlerin entalpilerini sıfır kabul et demektir. E, girenlerin entalpilerini sıfır kabul edebilmem için o zaman benim hangilerinin entalpileri sıfırdır? Onları aklıma getirmem lazım. Peki karbon neydi? Allotroptu arkadaşlar. Allotroplardan hangisinin entalpisi sıfırdı? Grafit olan. O zaman bu sıfır.
Delta H oluşum entalpisi sıfır. Peki şu kim? Oksijen gazı. O zaman bunun da oksijen de allotroptu. Oksijen gazım neydi oluşumu? sıfır. Şimdi girenlerin oluşumları sıfır olduğuna göre ben girenden kurtuldum. O zaman entalpi ürünün molar oluşumuna eşit olmuş oluyor. Yani ikiyi almış olurum. Peki geldim üçe. Rombik kükürt. Evet, kükürtlerden de iki tane vardı. Rombik olan delta H'ı neydi? Sıfırdı. Ancak şu O üç, O iki değil. Bu ozon gazı. O zaman bunun delta H'ı sıfıra eşit değil. O zaman bu sıfıra eşit değilse demek ki sadece girenler sıfır olamıyor hepsi. Sıfır olamadığı için ürüne bağlı değil. Bunu da nedir? Alamıyoruz deriz. Peki devam edelim bir diğer sorumuzla. Tepkimelerin entalpi değerleri bilindiğine göre yargılardan hangileri doğrudur diye sormuşuz. Bakalım S O ikinin molar yanma ısısı eksi on bir virgül kırk sekiz kilojüldür demişiz. S O iki nerede? Evet, birincide. Burada oluşmuş ama burada S O iki yanıyor. Peki katsayım kaç? iki. iki mol mü yanmış oluyor? O zaman iki mole karşılık bu molar yanma demek ne demekti? bir mol. iki mol iken eksi on bir virgül kırk sekiz bana ne demiş? bir mol. O zaman bir yanlıştır. S O iki molar oluşum ısısı eksi iki yüz doksan altı virgül altmış dört. S O iki nerede? Şurada. Evet, bir mol mü? <clears throat> bir mol. O zaman S O ikinin molar oluşum ısısı nedir? Doğrudur. Elementlerinden oluşuyor zaten. S O üçün molar oluşum ısısı eksi beş virgül yetmiş dört. S O üç şurada. Peki şu element miydi? Değil. O zaman oluşum ifadesi nedir? Bakmama gerek yok kullanıma. Geldik bir diğer sorumuza. Yargılardan hangisi yanlıştır veya hangileri yanlıştır diye sormuşuz. Bakalım bir. Karbonu vermişiz. Egzotermik bir tepkimedir. Hemen entalpinin işaretine baktım. Evet, egzodur bir doğru. altı gram karbon atomu yandığında eksi üç yüz doksan üç virgül elli iki kilojül ısı açığa çıkar demişiz. Şimdi karbonun arkadaşlar emasına kadar onu yazmamışım. Şuraya yazayım on iki. Biz on iki gram yani bir mol yakıyorum şu anda. on iki gram yandığı zaman bu kadar ısı açığa çıkıyor. Artı hem ısı açığa çıkar deyip hem de şuradaki eksiği ne yapamam? Koyamam. Bu her türlü nedir? Yanlıştır. altı gramı için yarısı olması lazım. Minimum enerjiye eğilim ürünlerdedir. Aklıma ne gelecekti? Isı. Peki bu nasıl tepkime? Egzotermik yani ısı veren. O zaman ürünlerdedir. İfadem nedir? Doğrudur deriz.